Hepinize merhabalar, ben Bernis. Ben bu açılımda demek istiyorum ki aklımdaki o değerli kişi, kalbimdeki kişi benimle ilgili niyeti nedir? Ciddi mi düşünüyor? Yoksa oyalamak, sadece vakit geçirmek mi istiyor? Niyeti ve söylemi aynı mı, değil mi? Bu konuda ona güvenebilir miyim? Benimle ilgili niyeti nedir? Ciddi midir yoksa oyalamaya mı çalışıyor demek istiyorum. Destemi kestim. Kolektif bilince niyet edeceğim. Bakalım ne tip bir ilişki türünün enerjisi yüksek çıkacak. Bir bakalım. Sizi çok beğeniyor bir kere. Yani kafasındaki partner kriterlerinin tamamına tik atılmış gibisiniz sanki. Sizinle ilgili duygularında böyle bir sizi, yani şöyle söyleyeyim, mutluluk ve çocuksuluk verdi. Yani sizin yanınızdayken ya da sizi düşündüğü zaman böyle çocukça bir mutluluk doğduğundan bahsediyor içine. Fakat aranızda bir iletişim sorunu olmuş görünüyor. Yollar ayrılmış veya ilişki bitmiş olan bir ilişki tipi burada çıktı. Sizinle ilgili gerçekten niyetleri ciddiymiş. Yani şöyle söyleyeyim, hayırsız mı? Hayır, hayırlı bir kişidir ve sizi dünya bir yana o bir yana dediğim Azize kartıyla burada verdi zaten. Sizi özel bir yere koyuyor ve evlilik düşünceleri olan birisi. Şu aralar aranızın bozulmasından dolayı oldukça üzgün görünüyor. Çünkü ilişkinin sendelemesi ve sekteye uğramasının en büyük sebebi olarak aslında ciddi düşündüğü için bu ilişkinin yükünü taşıyabilir miyim, taşıyamaz mıyım, bu duygusal anlamda size bu adımı atmalı mı, atmamalı mı diye tereddütleri ve tedirginlikleri olup birazcık böyle akışa bırakma eğilimine girip ilgisini biraz sizden kesmiş, birazcık böyle işlerinin veya hayatının diğer alanlarındaki yoğunlukları nedeniyle sizden biraz uzak durması ilişkinizde bir kopukluğa sebep olmuş gibi veriyor. Fakat kesinlikle bu kişinin sizle ilgili ciddi amacında evlilik var. Hatta size geri dönüş, yani bu aradaki kopukluğu kopartacak adımı da o atacak diyor. Ve bu niyetlerinden de ilerisinde, yani şimdiki bir zamanda değil ama ilerleyen zamanda tarih belirlemek, adını koymak ve sizle birlikte ciddi bir yola girmekle ilgili niyetlerini söyleyeceğinden ve bunu çok düşünüp taşınıp bayağı istihareye yatıp sizi kaybetme korkusunu da yaşadıktan sonra vermiş olduğu bir karar olarak veriyor. Kesinlikle bu kişinin niyeti oyalamak içindir. Sadece vakit geçiriyordur diyemeyiz. Kesinlikle sizinle ilgili ciddi niyetleri var. Aranızdaki ilişkiyi de, engeli veya soğukluğu da kapatacak adım ondan gelecek olarak verdi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Özel açılımlar için de DM'den yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.